Merhaba arkadaşlar. Sevgiyle Yaşam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü yemeğimiz kızılca. Bilenler bilir, bilmeyenler de şöyle göstereyim. Bu otların efeliğe benziyor biraz. Ama sapları bu şekilde kırmızı olur. Bunların kırmızı değil ama bunlar da onların yanında. Diplerine bakarsanız eğer toprağa yakın yeri bu şekilde kırmızıdır. Şöyle koparmış onu annem. Bu şekilde. Şimdi bunları saplarıyla, kökleriyle doğrayacağım. Harika bir yemek yapacağım. Ispanak yemeği tadında doğadan topladığımız, bahçe kenarlarından topladığımız bu kızılcalarla muhteşem yemekler yapacağız. Saplarını, köklerini atmıyorum. Şu şekilde demet yapıp doğrayacağım. Önce kızılcayı doğrayayım. Güzelce bol suda yıkayayım. Ee, sonrasında diğer işlemlerine geçeceğim. Şöyle yaprak kısımlarını çok fazla küçük doğramayın ama kök kısımlarını biraz daha ince doğrayabilirsiniz. Şimdi bol suyla bir defa yıkayacağım. Bunlar e, ilaçlı olan sebze meyve tarlasının kenarından toplanmadı. Buğday tarlalarının kenarından toplandı. O yüzden güvenle yiyorum. Bu şekilde bol suda bir defa yıkıyorum. Bu yeşillikleri, kızılcaları şöyle aldıktan sonra üzerine kaynar su gezdireceğim. Böyle fokur fokur kaynattığım suyu üzerine dökeceğim şu şekilde.
Soğuk suyun içerisine boşaltıyorum. Şoklama yapıyorum kararmasın diye. Şimdi bu sudan da alacağım. Soğudu. Şimdi bu sudan alıp hemen ocağa koyacağım. Isınmış olan yağın içerisine bırakıyorum. Kıyma koyacağım. Bu şekilde. Kavrulan kıymanın içerisine bir yemek kaşığı tepeli salça ekleyeceğim. Salça seviyorsanız tepeli ekleyin, yoksa daha az da ekleyebilirsiniz. Benim salçam biber ve domates karışık. Hafifçe bunu da kavuruyorum şöyle. İçerisine tuzunu, bir tatlı kaşığı tuz, şöyle çay kaşığı kadar karabiber. Yine baharatlarını sizler ayarlayın. E, damak zevkinize göre bir tatlı kaşığı da pul biber ekliyorum. Çay kaşığı yeni bahar ve buradan reyhan ekliyorum. Bir tatlı kaşığı. Bir tatlı kaşığı nane ekleyeceğim. Ve bir tatlı kaşığı da e, kekik ekliyorum. Şöyle. Dilerseniz kekikleri elinizde kırabilirsiniz. Benimkiler böyle yaprak kekik.
Üzerine pirincini ekliyorum. Dilerseniz pirinçle, dilerseniz de bulgurla yapabilirsiniz. Pirinç koyduğum bu bardakla bir bardağa yakında su koyacağım. Pirinçlerin biraz pişmesini istiyorum. Pirinç kadar da su ekledim. Pişmeye bırakıyorum şimdi. Harcım biraz pişti. Üzerine hazırladığım kızılcaları koyuyorum şu şekilde. Biraz daha su ekleyeceğim. Hafif bu suyla pişsin. Ağzını kapatıyorum. Altını da kısacağım. Yavaş yavaş pişmeye bırakacağım. Suyu eksildikçe üzerini tamamlayabilirsiniz. Bu kadar su bize yetecek. Bu şekilde pişmeye bırakıyorum yine. Ara ara karıştıralım. Suyunu kontrol edelim. Baharatlarını ve tuzunu da kontrol edelim. Pişmeye devam etsin. Kızılca yemeğim pişti. on beş dakikada hazır oldu arkadaşlar. Çok fazla sulu yapmayacağım. Üzerine sarımsak ve yoğurt gezdireceğim. Pirinçler pişti. Ee, kızılcanın saplarına da baktım. Şöyle. Bunlar da pişmiş. Altını söndürüyorum. Ağzını da kapatacağım. Soğumaya bırakıyorum. Servisinde görüşelim. Kızılca yemeğimiz hazır. Şöyle pirinçli, harika, çok lezzetli oldu. Şimdi onun servisini yapmak istiyorum. Ben e, yoğurt koyacağım için çok sulu yapmadım. Dilerseniz suyunu biraz fazla koyabilirsiniz.
Ben böyle servis kabına alıp üzerine sarımsaklı yoğurtla servis yapacağım. Bu şekilde. E, yoğurdun içerisine e, zeytinyağında beklettiğim sarımsaklardan bir çay kaşığı ekledim. Üzerine biraz tuz ekleyeceğim. Şöyle bir çay kaşığı kadar da tuz ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum yoğurdu. Yemeğimizin üzerine gezdiriyoruz. Dilerseniz sade de yiyebilirsiniz. Şöyle. Ve yemeğim hazır. Şifa deposu güzel, harika bir yemek oldu. Sizler de deneyin, mutlaka yapın. Sevdiklerinizle paylaşın diyorum arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle yaşamda kalın. Yine birçok videom var. Onların linklerini de bırakırım. Oradan da merak ettiğiniz videoları izleyebilirsiniz. Bir de şunu hatırlatayım arkadaşlar. YouTube kanalımda birçok videom var. Onları inceleyin. Altına yorum yapın. Ben size kesinlikle dönüş yaparım.